Aklı pazara çıkarmışlar. Yo yo, oraya gitmeyelim. Akıl vermeyi çok severiz. Caddede, pazarda, sokakta, alışverişte, sinemada, markette, AVM'de bol keseden dağıtırız. Aklımız konusunda bu kadar bonkör olmamız akıl yönünden zengin olduğumuz anlamına gelmiyor. Zenginler para kazanmak için daha az çalışır. Bazıları hiç çalışmaz. Oturdukları yerden kazanırlar. Çok akıllı insanlar da öyle midir? Ben şahsen aklın paylaşıldığına inanmıyorum. Mesela midemizi paylaşıyor muyuz? Yani iki kişi yemek yerken yemekler tek bir mideye mi gidiyor? Ya da empati diyoruz. Empati, hani olaylara başkasının gözünden bakmak. Gerçekten başkasının gözünden bakabiliyor muyuz? Gerçi Ahmet Erhan bir şiirinde dünyaya tüyle bakmak diyordu ama bazen mümkün geliyor galiba. Neyse, aklın paylaşıldığına inanmıyorum. Değil mi? Yani herkes kendi organlarını, kendi midesini, kendi ellerini, kendi ayaklarını, kendi gözlerini, karaciğerlerini kullanmıyor mu? Ya benim midem bugün bozuk, seninkiyle idare etsem olmaz mı? Öyle bir şansımız var mı? Hoş, güzel olurdu ya da olmazdı. Çünkü hayatım boyunca giysilerimi ödünç isteyenlerden nefret etmişimdir. Ya senin şu ceketle bir gün takılsam, ya şu saatini birkaç günlüğüne versen, şu gömleğin çok güzel bir denesem. Resmen travmatik anlardır benim için. Akıl paylaşılmaz. Paylaşılsa akıl olmaz. Hani yalnızlık paylaşılmaz, paylaşılsa yalnızlık olmaz diyor ya şair. Akıl deyince aklımıza beyin geliyor. Aşk deyince aklımıza kalbimizin gelmesi gibi. Şimdi biri oradan çıkıp ben sevgilime kalbimi verdim dese, böyle yüzünün ortasına bir tane, sonra o biricik burnundan olacak. Akıl çok, dağıt dağıt bitmiyor ama burun, burun gitti mi geri gelir mi? Neyse, toparlayayım diyorum ama toparlamak mümkün mü? Zihinsel olarak, çevresel olarak o kadar dağınığız ki. Neyse ki vücudumuz var, neyse ki organlarımız bir arada. Bu bütünlüğü bozmamaya çalışalım. Kıymetini bilelim.